Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün balık videosu çekiyorum. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için nasıl balık tutulur onları göstereceğim. Bazı tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle ben hani şöyle göstereyim. Yeni aldımmış. Hani 30 lira ucuz bir şey. Ağırlığı var, iki tane iğnesi var. Ama biraz kalın, yani size önerim işte 20'den daha fazla almayın yani kalınlığı. O yüzden kalın misina çok önermiyorum. Şimdi sizlere işte bugün yeni başlayanlar için çektiğim için sadece ekmek var yem olarak. Onu nasıl takacağınızı göstereceğim. Şöyle misinamızı açalım. Evet, yani misinayı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi açacağım zaten. Açalım. Evet. Şöyle misinamızı açtık arkadaşlar. Şöyle nasıl tutulacağını da göstereyim. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, denize bakarak olacak. Şimdi şöyle bir tane de ekmek alırsanız arkadaşlar, özellikle yeni başlayanlar için yeterli olacaktır. Sadece bir tane ekmek alarak balıkçılığa başlayabilirsiniz. Tabii bunun sonrasında yani iyi balık tutmak istiyorsanız tabii ki daha kaliteli yemler almalısınız. Ama ilk başlayanlar için özellikle ekmek yeterlidir. Şimdi özellikle içini nasıl oltaya takacaksınız onu göstereceğim. Bunu özellikle göstereceğim ki yanlış yapmayın. Çünkü çoğu kişi yanlış yapıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada oltayı görüyorsunuz, iğneyi. Kamerayı iyice göstereyim. Buradaki iğneden içinden geçirmek yerine ilk önce biraz daha küçülteyim şunu. Şöyle. Şöyle yonca gibi sarın etrafını arkadaşlar. Sarın böyle. Ben bir de ekstra bilgi olarak şunu söyleyeyim. Şu anda iki iğne var ama size ilk başta önerim. İlla gerçekten balık tutmak istiyorsanız özellikle tek iğne atın arkadaşlar. Yani iskeleden özellikle aşağı atın. Her türlü balık tutma şansınız var. İşte çupra olsun, levrek olsun. Yani özellikle tek iğneye dediğim gibi birçok balık geliyor. Hani siz böyle fazla fazla iğnelerle uğraşmayın. Tek iğne atarsanız sizin için daha iyi olacaktır.
Bir de hangi balığı tabii tutmak istediğinizi bilmeniz lazım ama dediğim şartlarda yaparsanız illaki balık tutacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi gösterdiğim gibi iyice şöyle bir yonca gibi şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi sallayacağız. Bakalım. Şöyle iyice ipini de şey yapalım. Dibe bırakıyorum arkadaşlar. Biraz fazla ip gitti. Yani ipin gergin olmasına dikkat edin özellikle. Çünkü hani ip gergin olmazsa yani anlayamayabilirsiniz balık size geldi mi işte ya da dokunuyor mu. O yüzden ipi kesinlikle gergin yapmanızı öneririm. Gereğinden fazla uzatmayın ipi. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Bakalım. İzleyelim. Evet arkadaşlar, gösterdiğim şekilde yaptım ve yani hemen sonuç aldım. Şu an bir balık geldi ama hani Allah <laughs> gerçekten rengi biraz ürküttü beni yani daha önce böyle balık fazla denk gelmedim ama dikkatli olmak lazım yani bilmediğimiz balığa karşı. Yani siz de hani bilmediğiniz balık olursa önce bir bekleyin böyle. Ama hemen sonuç aldım. Gördüğünüz gibi işe yarıyor. Yani tekrardan şöyle göstereyim misinayı. Yani çok tane dediğim şartlar misina olmamasına rağmen gösterdiğim teknikle balığı hemen yakaladık. Hala canlı. Şöyle şey yapalım da kaçmasın bir yere. Evet. Yani bu balık yenir mi çok zannetmiyorum ama yani benim köpeğim var. Sizin de yani böyle evcil hayvanınız falan filan varsa onlara verebilirsiniz. Yoksa da yani tekrar denize salmanızı öneririm. Çünkü bu tür balıklar genellikle yenmez. Ama dediğim gibi köpeğiniz olur, kediniz olursa boşa gitmez. Yani tekniği göstermiş oldum arkadaşlar. Yani özellikle <clears throat> balıkçılık yapmaya başlamak isteyen veya işte buna ilgisi olan arkadaşlara böyle başlamalarını öneririm. Çünkü hani çok fazla beklemeden kısa sürede aslında bunun getirisini alabilirler. Yani siz kanalı <laughs> takip eden sevgili arkadaşlar, Özellikle sizler için güzel bir teknik olduğunu düşünüyorum. Yani umarım kanal daha fazla büyür ve hani daha fazla insan da bu tarz içeriklere ulaşma imkanı bulur. Şu anda az da olsa bir kitlem var. Onlar için gerçekten çok faydalı. Yani video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Hepinize bol şans.